Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki yeni gelecek olan adanın spoilerlarını vereceğim arkadaşlar ve bilgilerini vereceğim ve gördüğünüz gibi adamızın fotoğrafı burada. Arkadaşlar bu ada üç günlüğüne olacak ve iki haftada bir bu ada açılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamız böyle pet adası ve burada fotoğraf çekinme yerleri var. Parkur var galiba orada gördüğüm gibi. Yeni pet eşyaları ve bizim için kıyafetler de verecekler arkadaşlar. Ve arkadaşlar size çok garip bir şey söyleyeceğim. Normal bizim para birikimimiz değil. Bu adada eşya veya farklı şeyler satın almak için pet coin toplamamız gerekecek. Ve normal emoji oyunumuz yerine hayvanlı hale gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıfır yer çekimindeki emoji oyununun aynısı, sadece emojiler farklı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size bir tane kod vereceğim ve bu kodu ilk kullanan otuz kişi gördüğünüz gibi üç tane pet eşyasından alacak. Bir tanesinden alacak ama arkadaşlar. Ve kodu veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kod bu. Evet. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.